Önceki videomuzda tork kontrol bloğunu çalıştıraraktan servoya tork kontrol gerçekleştirmiştik. Hedef torkumuza ulaştığı zaman ne yapıyordu? In torque değerimiz aktif oluyordu. Bunu aynı zamanda motorun torkunu da, aktüel torkunu da okuyaraktan bağlayalım. Burada tabii tork kontrol kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir modda motorun aktüel torkunu rahatlıkla okuyabilirsiniz. Burada Read Actual Torque diye bir bloğumuz var. Bu bloğu programımıza ekleyelim. Daha sonrasında burada bizden axis soruyor. Hangi eksenin okuyacaksak onu ekleyip daha sonra true olarak bunu sürekli okuması şeklinde ilişkilendirelim. Derleme işlemini yapıp projemizi şu an içerisine yükleyelim. Burada tekrar edelim. Tork kontrol bloğu ile beraber bunu kullanmak zorunda değiliz. Bunu herhangi bir moddayken servonun aktüel yüklenme durumunu buradan izleyebilirsiniz. Gerekli durumlarda müdahale etmeniz gerekiyorsa motorun yüklenme durumunu Newton metre olarak size burada veriyor olacak. Yükleme işlemimiz tamamlanıyor. Daha sonra şimdi buradan torkumuzu verip tork kontrol yaparken de elimle ben yükleme miktarını ayarlamak suretiyle buradaki tork değerimizin karşımızda ayarlandığını beraber gözlemlemiş olalım. Gözlemlediğimiz torku diyelim. Evet, bakın şu an benim sistemim tork kontrol modunda tork kontrol yapıyor. Kaç? 0.3 Newton'luk bir set torkum var. Boşta dönüyor. İç sürtünmelerden dolayı şu an motorun yüklenmesi 0.1 Newton civarında. Ben ne zaman ki bunu bakın elimle buradan tuttuğumda bakın 0.3 Newton. Zaten 0.3'ü gördükçe tork kontrol bloğumda dikkat ederseniz in torque değerini bana vermiş oluyor. Tekrar bu testte devam edelim. 0.5 Newton set verelim. Bu sefer servom ne yapacak? 0.5 Newton'a kadar bu yüklenme işlemini gerçekleştirecek. Ben de motorun milini tuttuğum zaman bakın yüklenme değerini dikkat ederseniz kaç görüyoruz burada? Buradaki tork değerinde 0.499. Zaten bu 0.499 5 0.5 Newton metre olarak motorun yüklendiğini buradan rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Buradan motorun milini bakın elimle hareket ettiriyorum. Motorun yüklenme torkunu da değiştiğini beraber gözlemliyor oluyoruz. Evet, gördüğünüz üzere biz bu şekilde motorun da aktüel tork değerini Read Actual Torque komutuyla okuyabiliriz.